Şimdi arkadaşlar bana konum attı ama konumu göremiyorum. Çünkü telefon tutacağım yok. Neden telefon tutacağım yok? Çünkü işe yaramıyor. Tek yapması gereken telefonu tutmak ama ben iki kere telefonu düşürdüm telefon tutacağından. Bir cyber security bende böyle. Konumum bile açık değil. Hangisi konum lan bunların? Şu mu? Bu ne, anlamıyorum ki ben bu telefondan. Yol tarifi. Arkadaş bunun yerde düzenle diyelim. Neyi düzenleyeceğiz ya? Ha, burada en azından isimleri yazıyor. Ulan tam yaşlı oldum be. Oğlum bunun konumu nerede? Uçak, zil, makas ne lan? Bu ne? Bunlar ne ki? Allah Allah. Abi şu konum değil mi? Ha, konum. Ha, izin vereceğiz. Konum izni Google. Google'a her zaman izin ver ya. Google'a da izin vermezsek kime izin vereceğiz? Vay kaldım burada ya. 14 dakika mı? Nerede oturuyormuş lan bu çocuk? Ne bu ya? Arka planda çalışıyor. Ya dur abi 2 dakika. Ya lan dur lan dur ya. Allah Allah, bildirdin de bildirdin kardeş ya. Nerede bu çocuk? Resmen bana zamanda kırılma yaşattılar. Her şey o kadar yavaştı ki. Şuradan teröristlik yapıp U mu çeksem? Biz nereye kadar gideceğiz ya? Oradan gelmiyormuş gibi yapsam ben de. Bak ne kadar güzel oradan gelmiyormuş gibi yaptım. Ah, ne çok konuştum ya. Kendimden yoruldum. Kendimi dinlemekten yoruldum.